Merhaba arkadaşlar, hepinize bol kazançlar. Evet, Viop yine artı açtı. Yukarıdaki hedefimiz olan iki bin yüz kırk beşe doğru gidiyoruz. Bugün de gözlemlemeye devam edeceğiz. Yeni hedef için iki bin yüz kırk beşin üstünde kalmasını bekleyeceğim demiştim. Sorulan hisselerinize bakalım. Crytek sorulmuş. on beş dakikalık üzerinde Karsu Tekstil ve yüz yirmi dakikalığın üstünde yukarı yönlü hareketi devam ediyor. Nereye kadar gelmiş bakalım. Evet, bu da direncine gelmiş. Bugün itibariyle sekiz seksen dört üstünde kalması lazım. sekiz seksen dört üstünde kaldığında dokuz yirmi beşin de üstünde kalabilirse hedefiniz arkadaşlar on kırk altı. on kırk altıda satışta karşılaşabilme ihtimali söz konusu. Ben onu on otuz beş, on kırk şuralarda çekiyorum şöyle bakın on kırk yapalım. on kırkın üzerinde almak biraz daha mantıklı geliyor bana. Bilginiz olsun. on kırkta kar realizasyonu alabilirler. Marshall, Cuma günü analiz yaptığımda şöyle bir yukarı doğru fırlama yaptılar. Perşembeydi galiba. Sonra aşağı bastılar, tekrar aldılar. Hala on beş dakikalık ve yüz yirmi dakikalığın üstünde hala potansiyelini koruyor. Gittiği yeri görelim şimdi. Evet, bu da günlük, bakın iki yüzlük ve Ichimoku'suna değmiş. Yani artık bu kağıdı iki yüz elli iki yirmi dokuzun üstünde almak ve üstünde kaldığı müddetçe taşımak lazım. Sonrasında da iki yüz altmışı beklemek gerekir. iki yüz altmış üstünde de kaldığı müddetçe sorun yok derim. Hedef iki yüz altmış sekiz ve üç yüzlü rakamlar kısa vadede. üç yüzün üstünde kalırsa tekrar analiz edebiliriz. İttifak da hareketine başlamış. Bakalım şimdi on beş dakikalık üzerinde yüz yirmiye gelmiş, değmiş, bir daha kalkmış. Bunun da gittiği yer arkadaşlar günlük hedef. Bakın burada bir kar realizasyonu yapmıştı Adese ile birlikte. Aşağı çaktılar ama ittifak onun gibi çakılmadı. Tekrar toparladılar ve tekrar hedeflerine geldiler. Bence yine bir altmış birin üstünde kaldığında almak lazım arkadaşlar. Yani şu an buradan alındığın an her ittifak muhtemelen bir altmış bir direncine takılacak. bir altmış birin üstünde kalmaya başladığında da hedefleriniz sırasıyla bir yetmiş üç, bir seksen ve iki sıfır yedi olacaktır. iki sıfır yedi üstünde tekrar analizi yapalım. Evet, Koza uçmaya devam ediyor. Hedefine ulaşmış. Bakın diğer kağıtlarda olduğu gibi, güçlü endeks kağıtlarında olduğu gibi arkadaşlar. Koza'da altı yüz on sekiz Fibo seviyesini geçmiş. Eski tepesinde geçmiş. Şimdi artık yirmi birin üstünde kalmasını bekleyeceksiniz. yirmi birin üstünde kalabilirse hedefi yirmi altı altmış dokuz olacak. Bakın çok güzel duruyor. yirmi bir stopla takip edilebilir. yirmi bir üstünde hedef yirmi bir altmış dokuz.
Karye on beş dakikalık ve yüz yirmi dakikalığın üstüne nihayet çıktı. Şurada bakın. Şu anda bir sorun yok. Şu iki stopa riayet ettiğiniz müddetçe de sorun olmayacaktır. on dört elli iki ve on dört yirmi altı. Bunların altına gelmediği müddetçe Karye'de de yukarı yönlü hedefler ne yapacaktır? Bakın taban taban gelmiş. Belki de şu çanağı kapatacaktır. O yüzden arkadaşınız ısrar ediyor olabilir. Şu an ilk hedef şöyle çizelim. Bunun sert düşüşünden dolayı şöyle bir fibo atmak istedim. Şu fibolara takip etmeniz lazım. on dört doksan iki üzerindeki hedefiniz on altı yetmiş dokuz, sonra on sekiz otuz. Evet, on altı yetmiş dokuz, sonra da on sekiz otuz, sonra da on dokuz seksen bir olur. Kötü gözükmüyor. Dediğim gibi şu stoplara riayet ettiğimiz müddetçe sorun da olacağını zannetmiyorum diyorum. Evet. Gümüş ons on beş dakikalıkta ve yüz yirmi dakikalıkta şurada koptuktan sonra arkadaşlar aşağı yönlü hareket devam ediyor. Hala on beş dakikalığın üzerinde tutulmuş değil. Hala alımda değil yani anlayacağınız. Nereye doğru gidiyor? Bakın çakıldı. Stop olmuştu. Ortadan satış geldi ve dip seviyesine kadar geri çekildi arkadaşlar. Altınla birlikte, altının onsuyla birlikte şuna tutulmuş bakın. Şuradaki dip seviyeye tutulmuş. Şu an yirmi iki stopunuz var. Öyle söyleyeyim. Aşağıda da arkadaşlar eğer yirmi iki kırılırsa yirmi bir kırk ikiye gelir. Bu yirmi ikiyi bir daha delmediği müddetçe aşağı yönlü hedeflerinizi söylüyorum. yirmi iki seksen üç, yirmi üç on dört, yirmi üç otuz iki, yirmi üç yetmiş iki ve yirmi dört on bir olur. yirmi dört on bir üzerinde, yirmi dört otuz altının da üstünde kalabilirse tekrar kaldığı yerden yoluna devam eder ve şu hedefleri görmeye çalışır arkadaşlar. Bakın. yirmi yedi kırk sekiz, otuz seksen dört. Tabi bu biraz da onsa bağlı. Ons düşenin üstünde kalabilecek mi bu hafta? Yani bin yedi yüz yetmiş birin eğer kalabilirse arkadaşlar bu da yukarı yönlü bir hareket yapıp bu sefer bin sekiz yüz yetmiş altıyı kırması gerekecek. Kıramazsa ons da maalesef aşağılarda, gümüş ons da aşağılarda takılmaya devam eder bu şekliyle. Şu an yirmi iki stoplu alım yönünde pozisyonlar denenmeli. yirmi ikinin altında kaldığında da yirmi bir kırk ikiye kadar sarkabileceğinizi düşünüp gerekirse stop olmalısınız diyorum. Gerel nihayet günlükten onayını almış. Evet. Şu anda daha uygun bakın pozisyon görüyorsunuz. Daha önce onay için geldiğinde çakılmıştı. Tekrar onay için geldiğinde çakılmıştı. Bu sefer arkadaşlar ortaya yakın bir alım söz konusu ve günlükte beş yetmiş altı önemli bir destek. beş yetmiş altının üstünde kaldığı müddetçe sorun yok. Bugün takip edilebilir. Artık bu da hareket edip belki de şu hedeflerine doğru yönelecek arkadaşlar.
Sabırlı arkadaşlar da ne yapacaklar? Kazançlarını arttıracaklardır diye düşünüyorum ya da maliyetlerine gelecekler. yedi yirmiye kadar gitmeli. Bakın beş yetmiş altı üstünde kaldığında bence yedi yirmiye kadar gitmeli ama aradaki dirençlere takılırsa orasını artık bilemem. altı otuz sekiz var, altı yetmiş dokuz ve yedi yirmisi var. Son hedef yedi yirmi arkadaşlar. Ben de bunu takibe alacağım. Bakalım neler yapacak. Görmüş oluruz. Bimaş, evet diğer hisselerde olduğu gibi önceki tepeye ulaşmış. Düzeltmesini çoktan geçmiş. Şöyle çizelim. Bakın düzeltme seviyesi geçilmiş. Onay alınmış. Hedef yetmiş bir elli sekizmiş. Direnç bölgesi oluştuğu için burada satışa maruz kalmış. Eğer yetmiş bir elli sekizin üstüne geçer atarsa bunu da aynen işte hangisinden bahsetmiştik? Koza'dan bahsetmiştik. yetmiş bir elli sekizin üstünde hedefiniz yetmiş dokuz seksen altı olur. Bu değer takip edilmeli. Bir de ne sorulmuş? Şunlara bakalım. AVAX sorulmuş. Arkadaşlar Bitcoin çakıldığı için yani şu anda analiz yapmakta zorluk çekiyorum açıkçası söyleyeyim. Neden? Çünkü bakın daha önceden AVAX şurayı kırdığında yukarı fırlamış ve ilk destek seviyesi olan yetmiş ikiye kadar da geri çekilmiş neredeyse. Ben de yetmiş üç sıfır bir stop arkadaşlar. Elimde yok ama yetmiş üç sıfır bir hem alım noktası hem de stop noktası olarak görüyorum. Ama buradan aldıklarınız artık burada stop olunmaz ancak maliyet düşürülür. yetmiş üç kırılırsa da hedefiniz elli sekiz olacaktır AVAX'ta. Bir de Ripple sorulmuş. Ripple. Mesela Ripple bakın günlükte stop olmuş arkadaşlar. iki yüzlüğün altına sarkmış. Ve bu da şuradaki seviyeye kadar gelmiş. Bakın bu da önemli olan seviye burası. Bunda da az önce AVAX'ta gösterdiğim seviye sıfır elli bir kırılmamalı. sıfır elli bir kırılmadığı müddetçe bunda da tekrar ne yapabiliriz? Dönüş yaşayabiliriz ama bunun için de alım ancak on beş dakikalığın üstünde alınmalı. Yani hala satış yönünde. Ne zaman ki bunun üstüne geçer, sıfır seksen üçün üstüne atar, o zaman değerlendirilebilir. Hedefte doksan yediler olur. Ama şu an bunu söylemek için erken çünkü Bitcoin henüz bir yere oturmuş değil arkadaşlar. Bitcoin'e de bakalım. Düşeni kıramayan Bitcoin bu şekilde çakılmıştı. En son videoda göstermiştim. Bence durulması lazım. Yani şu an hala benim için güven vermiyor.
Bitcoin on beş dakikalığına bakarsak on beş dakikalığın üstüne geçmeden de zaten bence hiçbir şey yapılmamalı. on beş dakikalık beklenmeli. Bütün kağıtlar şu anda zaten şu pozisyondadır muhtemelen. Dolayısıyla arkadaşlar bence hala Bitcoin beklenmeli. elli bin sıfır altmış dördün üzerinde Bitcoin alıma geçer. Ve hedefiniz de elli üç, sonra da elli beş olur. elli beşin üstünde kalmadığı müddetçe de bulaşılmaz bence. Yani uzun vade tutulmaz. Ama kısa vade burada işlem yapabilirsiniz. Evet, burayı delmişti. Haftalıkta kırk sekiz bin burada henüz göstermiyor. Ben bunu güncellerim. Bunda bir sıkıntı var. Ama kısa vadede net gözüküyor arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar.